Merhaba arkadaşlar. Sıradaki işlemimiz bir malzeme kartındaki hareketlerin diğer malzeme kartına aktarılması ve bir malzeme kartındaki belirli bir miktarın başka bir malzeme kartına aktarılması işlemi olacak. Logoda buna bir tanesine malzeme hareket aktarımı, diğerine ise malzeme virmanı deniliyor. Bu işlemler yapılırken öncelikli olarak malzeme yönetiminin altında işlemler bölümünün altından malzeme hareket aktarımına giriyoruz. Bu işlemler yapılırken dikkat etmemiz gereken şey şudur arkadaşlar. Birim setleri çok önemlidir burada. Ee, özellikle de e, aktarılacak malzeme veya aktarım yapılan malzemede ikinci birim cinsinden hareket var ve çevrim katsayıları var ise e, bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, önerilen aynı birimler arasında aktarım yapılmasıdır. E, örnek yapalım hemen. Malzeme kodu deneme malzemesiyle malzeme kodu deneme ürün. Yani bir ürünümüzden başka bir ürünümüze bütün hareketlerin aktarımından bahsediyoruz. Aktar dediğimizde bu malzemeler arasındaki e, bütün hareketler diğer malzemeye geçmiş bulunuyor arkadaşlar. Evet, burada birim seti farkı ile ilgili zaten e, hata verdi. Çünkü malzeme sınıfına bağlıydı. E, aynı malze- e, aynı birim setini taşıyor olsa aktaracaktı. Bir diğer işlemimiz ise e, malzeme virmanı. İkinci söylediğimiz işlem. Malzeme virmanı e, bir malzemedeki belli bir miktarın başka bir malzemeye aktarılması için kullanılır. Hem de e, aynı oranda aktarımına gerek yoktur. Örnek verelim. Buradaki e, beş adet başka bir malzemede örnek yapalım hemen. İşte üç adete eşit gibi. E, bu işlemler yapıldıktan sonra eğer varyantlı ürün seçmiş olsaydık e, varyant bazında da aktarım gerçekleştirebilecektik. Bu kısımda bunu da yapabiliyor olacaktık. Bunları satır satır aşağı doğru verdikten sonra aktar dediğimizde evet, çalışma günleri tarih dışında olduğumuz için yapamadık. E, bu da e, pazar gününe denk geldiği için oldu. Hemen düzenleme yapalım. on dokuzunu alalım. Aktar diyelim. Evet. Burada bir uyarı verdi. Daha öncesinde ambar parametrelerinde asgari stok seviyesinin altına düşerse uyarı versin diye söylemiştik. Bunu da burada görmüş olduk. Fişi kaydet, fişi kaydet. Evet, iki ürün arasında bir aktarım yaptı. Bu aktarımları da malzemeler ekranına girer isek işte eksi beşe düştü, üçe çıktı. Sağ tuş hareketler der isek burada bir sarf fişi oluşturmakta arkadaşlar. Ee, diğeri için, için ise malzeme hareketleri diyelim. Üretimden giriş fişi oluşturmakta. Gördüğünüz gibi. İki fiş e, birbirine bağlı, e, malzeme virmanıyla bağlı arkadaşlar şu anda. Virmanın da amacı bu şekilde.